Hayırdır bunlar nedir böyle? Kalkınma Ajansımızla birlikte onların da katkısıyla Altınova Belediyesi olarak yaptığımız bir yöresel ürünler merkezi. Burayı kadın kooperatifimizin işletmesi üzerine dizayn ettik ve inşallah güzel bir üretim tesisi, aynı zamanda da ürettiklerini pazarladıkları bir alan olacak. İçerisinde restoran, kafeteryası, dükkanlarıyla, üretim merkeziyle beraber bir komplike bir merkez olacak ve tamamen bayanlarımıza bir gelir kapısı olacak burası. Aynı zamanda da vatandaşlarımız için yöresel ürünlerimizin, doğal ürünlerimizin temin edileceği bir merkez haline gelecek. Şu anda üretim merkezimiz faaliyete geçti. Diğer kısımları da kısa zaman içerisinde devreye alınacak. Dolayısıyla bu yazın sonuna doğru burası artık tamamen dört dörtlük aktif bir merkez haline gelmiş olacak. Tüm vatandaşlarımızın doğal ürünlere ulaşabileceği, bayanlarımızın yapmış olduğu ev yemeklerimizin diyelim tabanını oluşturan bütün malzemeleri buradan temin edebilecekler. Aynı zamanda Altınova'daki vatandaşlarımızın kendi ürettikleri ne varsa sebze, meyve, evlerinde yaptıkları reçel, erişte ne varsa hepsini buradan temin etme imkanı olan bir merkez haline getiriyoruz. İnşallah yakın zaman içerisinde burası bir uğrak noktası, sahile geçerken bir nefes alınacak bir nokta haline gelecek. Aynı zamanda tabii Hersek bölgemiz, biz birçok entegre peş peşe tesisler var. Burası sahil yolu üstünde. Aynı zamanda Hersek tarihi köyümüzün merkezinde. Şu anda açacağımız Deniz Feneri Müzesi'ne de çok yakın bir mesafede. Yani turistik bir alan içerisinde az önce görüştüğümüz, baktığımız Kuş Gözlem Kulemizin, Doğa Merkezimiz, Doğa Eğitim Merkezimizin aynı zamanda oraya yakın, Hersek Gölümüze yakın, arkamızdaki çok güzel bir ormanın içerisinde yakın bir alan. Dolayısıyla doya doya gelinip burada dinlenilebilecek, yeme içme kısmını halledebilecekleri vatandaşlarımızın bir yer haline geliyor burası.
Hepiniz.
Yöremizde kivi ve hurma ağırlıklı. Daha çok onların üzerinde çalışıyoruz. Kivi kurularımız var, kivi reçelimiz var. İlçemizde siyah Karadenizliler çok olduğu için Karadeniz üzümümüz var. Ondan pestil yaptık, cevizli sucuk yaptık. Elmamız meşhur, Yalova'mızın elması meşhur. Kivimiz, iki çeşit kivimiz var bizim. Birisi kivi sirkemiz var. Mandalina, havuç, elma. Kadınlarımızın kalkınması, bu gösterdiğimiz ürünler harici bizim üyelerimizin içerisinde takı yapan bayanlarımız var. El işleri yapan bayanlarımız var. Sepet yapan bayanlarımız var. Makrome yapan bayanlarımız var. Yani geniş bir 40 kişiye yakın, 40-45 kişiye yakın üyemiz var. Biz 7 kişi harici.